Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Faşizme karşı omuz omuza! Direne direne kazanacağız! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Faşizme karşı omuz omuza!
Direniş günüdür. Tüm Dersim halkını saflarımıza davet ediyoruz.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Defalarca iktidarın saldırıların hedefi olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibariyle gözaltına alınmıştır. Bu bir darbedir. Değerli yurttaşlarımız, Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi, adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak nefesidir, ortak iradesidir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç millettir ve en sonunda mutlaka millet kazanacaktır. Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mesajı, sizlere mesajı. Yapılan yalanlara, kumpaslara, tuzaklara, yalanlara, halkın iradesini çalanlara gerekli cevabı milletimiz verecektir. Önce Allah'a, sonra milletimize emanetim. Saygılarımla Ekrem İmamoğlu.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Dün akşam önce Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını hukuksuz, keyfi, antidemokratik bir biçimde adeta yargıyı AKP'nin sopası olarak kullanarak önce diplomayı iptal ettirdiler. Bu keyfi, bu hukuksuz tutumun daha mürekkebi kurumadan sabah Başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere 106 belediye başkanı, belediye yöneticisi, belediyede çeşitli görevler almış yöneticilerin evlerine yapılan baskınlarla gözaltına aldılar. Bu hukuksuz, bu keyfi, bu yargısız infazı burada Dersim'den bir kez daha kınadığımızı, kabul etmediğimizi de ifade etmek istiyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan'ın diploması nerede? Ekrem İmamoğlu çıkarttı. Kendisi de çıkartsın diplomasını. Diploma nerede?
Değerli arkadaşlar, burada söz konusu meselenin diploma olmadığı açık. Eğer Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı aday adayı olmasaydı herhalde bu süreçler yaşanmayacaktı. Ama görünen o ki tek adam iktidarı kendi önünde engel olabilecek her bir mesele karşısında faşist baskılarını, tutuklamalarını, gözaltılarını devam ettirecek durumda. Bakın, bundan aylar önce Esenyurt'ta Ahmet Özer Başkanımız tutuklandı, belediyeye kayyum atandı. Van'a, Mardin'e, Batman'a kayyumlar atandı. Beşiktaş, Beykoz Belediye Başkanları tutuklandı. Şunu çok iyi biliyoruz. Bu tek adam iktidarı, bu ceberet anlayış ayakta durabilmek için yapacağı tek şey şiddet ve baskı politikalarını sürdürmekten başka bir yol yok. Ama biz de Dersim'den bu tek adama sesleniyoruz. Bu yaptıklarınız baskılar, bu kayyum atamaları, bu tutuklamaların hepsi nafile, nafile, nafile. Er ya da geç bu halka hesap vereceksiniz, hesap vereceksiniz, hesap vereceksiniz. Bu ülkenin işçilerine, emekçilerine, yoksullarına, asgari ücretle çalışana, ayda 14.500 lirayla geçinmek zorunda kalan emekliye, fabrikada grevi yasaklanan direnişçiye bir gözdağıdır. Biz bu gözdağlarına, bu baskılarına bütün toplumsal güçler olarak, bütün muhalefetteki siyasi partiler olarak A, B, C demeden hep birlikte karşı koymak zorundayız. Hep birlikte bu iktidara karşı duruş sergilemek zorundayız. Dersim halkı da bunu burada bir kez daha teyit etti. Bundan aylar önce Dersim halkının seçtiği sevgili Cevdet Konak aramızda. Dersim halkının iradesine nasıl el konduğunu siz burada en yakın şahitlerisiniz. Bugün artık şu parti bu parti demeden halkın iradesine el koyanlara karşı sokak sokak, mahalle mahalle güçlerimizi birleştirmek durumundayız. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında saat 14'te her tarafta güçlerimiz ortak basın açıklamalarına katılıyorlar. Bu bir başlangıç olsun istiyoruz. Bu tek adam iktidarının bu kayyumcu politikalarına karşı, bu antidemokratik uygulamalarına karşı artık birlikte hareket etmekten, güçlerimizi birleştirmekten, yan yana durmaktan, sırt sırta vermekten, omuz omuza durmaktan başka bir çaremiz kalmadı. Bugün artık ülkede genel bir eylem hattına geçmek durumundayız. Genel grevleri, genel direnişleri hep birlikte örgütlemek durumundayız. Bu iktidarı durdurabilecek tek bir güç var. İşçi sınıfının ve emekçilerin, Türkiye'deki 80 milyon halkın ortak iradesinden başka bir güç değildir. Onlar bundan korkuyorlar. Biz de bu halkın iradesini sokaklarda, meydanlarda, hayatın nabzının attığı her yerde hep birlikte örgütlemek durumundayız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bugün FETÖ'vari taktiklerle, FETÖ'vari anlayışlarla dünün Zekeriya Özleri bugün başka adlar altında fezlekeler hazırlayarak HDK'ye operasyon çekiyor, CHP'li belediyelere operasyon çekiyor, sendikacılara operasyon çekiyor, kadın mücadelesinde, gençlik mücadelesinde yer alanlara operasyon çekiyorlar. Bu tutumlar, bu davranışları biz yakından biliyoruz. Bunları tanıyoruz. O yüzden FETÖ'vari bu kumpas tutuklamalarına asla ve asla teslim olmayacağız. Bir an önce kayyum atanmış bütün belediyeler dahil olmak üzere seçilmiş belediye başkanlarının göreve başlatılması, Ekrem İmamoğlu ve beraberinde gözaltına alınanların bir an önce derhal serbest bırakılmasını istiyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli Dersim halkı ve demokrasi güçleri, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün tekrar bir darbe kliğiyle karşı karşıyayız. Bu sabah Türkiye'nin demokrasisine çok daha büyük darbeler vuran bir zihniyetle karşı karşıyayız. Değerli Dersim halkı, değerli demokrasi güçleri, değerli CHP'li arkadaşlar, bu zihniyetle biz yeni karşılaşmıyoruz. Topraklarımızda çok uzun zamandan beri bu zihniyetle hep birlikte mücadele halindeyiz. Bu zihniyet öyle bir zihniyet ki bu toplumun en küçük demokrasi hakkını bile, hukuk hakkını bile çok uzun zamandan beri zaten askıya almıştı. Bizim o beğenmediğimiz 80 değişsin dediğimiz 80 anayasa darbesiyle kurulan anayasaya bile uymayan bir iktidarla bu toplumda Kürtler, Türkler, Aleviler, demokrasi güçleri bu sistemle cebelleşme ve mücadele halindeydi. İşte bizler şimdi bu iktidarın, bu kirli iktidarın demokrasiye vurduğu ağır bir darbeyle tekrar karşı karşıyayız. Onun için biz bu zihniyete topraklarımızda yabancı bir halkın çocukları değiliz. Biz bunu her gün yaşıyoruz. Kürdistan'da, Türkiye'de her yerde atanan kayyumlar işte bu demokrasiye vurulan darbelerle kuruldu. O zaman da bu alanlarda sürekli haykırdık. Dedik ki artık kayyum politikası Türkiye'nin her tarafına yayılmış durumdadır. Kadınlara, gençliğe, işçilere, fabrikalara, her yere demokrasiyi isteyen, demokrasi için mücadele eden, bu iktidarın politikalarına biat etmeyen, susmayan bütün toplumsal kesimler kayyum politikasıyla yürütülmektedir. Çünkü zihniyetimize bir kayyum atanmıştır. Bu topraklara kayyum çok uzun zamandan beri yerleştirilmiş bir şeydir. Bakın, HDK politikasıyla İstanbul'da bir operasyon yaptılar. Pek çok HDK'li gözaltına alındı ve ellerinde büyük bir liste vardı. Gerekçe neydi biliyor musunuz? Kent uzlaşısı yapmak. İşte bu iktidar Kürtlerin, Türklerin hep beraber sandığa gittiği bütün demokrasi güçlerinin kent uzlaşısı gerçekleştirerek aldığı belediyedeki sonucu, belediyelerdeki sonucu hazmedemeyen bir iktidardır. Onun için HDK'ye yapılan operasyon halkların Birlikteliğine, demokrasi güçlerinin birlikteliğine, Kürt halkının, Türk halkının birlikte mücadele etmesine dönük yapılan bir operasyondu. Bunu o zaman da söyledik, şimdi de söylüyoruz. Dolayısıyla ondan bağımsız ilerleyen bir süreç değildir. Bu ittifakın, bu birleşik mücadelenin kendisine yürütülen bir politikadır bu. Dolayısıyla Sayın Ekrem İmamoğlu'na, belediyelere yapılan operasyon da tam da bu zihniyetin o zamandan yürüttüğü kirli politikaların bir uzantısı olarak gelişmektedir. Bakın, bu topraklarda bir barış çağrısı gerçekleşti. Artık savaşlar dursun, silahlar sussun, demokratik bir gelişim sağlansın dendi. İşte iktidar buna ilişkin bazı cevaplar verdi. Bu barış mücadelesine atanan bir kayyumdur bu. Bu toplumun barışmasına, bu toplumun demokratik bir toplum kurmasına, bu toplumun barış içerisinde Türkiye'nin geleceğini inşa etmesine karşı duranlardır bu operasyonu gerçekleştirenler. Dolayısıyla bu demokrasiye, halkların birlikteliğine, özgürlük mücadelesine bir bütün bir provokasyondur. Biz bunu şiddetle kınıyoruz ve diyoruz ki demokrasi güçleri olarak hep beraber olacağız, birlikte olacağız, birlikte mücadele edeceğiz. Ne yaparsanız yapın, bu topraklarda barışın toplumsallaşmasının önüne geçemeyeceksiniz. Bu topraklarda inşa edilecek demokratik toplum mücadelesinin önüne geçemeyeceksiniz. Onun için kayyumlarınızı geri çekin. Sayın İmamoğlu ve belediyedeki gözaltına aldığınız herkesi derhal serbest bırakın. Bu anlayışınızı şiddetle kınıyoruz. Ve dolayısıyla biz bütün demokrasiyi isteyen, bu ülkede kardeşçe, onurlu bir yaşamı isteyen herkesle birlikte demokrasi mücadelemizi devam ettireceğiz. Ve diyoruz ki bu darbe kliğine, diyoruz ki bu halkların iradesini yok sayan zihniyete, ne yaparsanız yapın toplumsal barışın önüne geçemeyeceksiniz. Ne yaparsanız yapın halkların birleşik özgürlük ve demokrasi, eşitlik mücadelesinin önüne geçemeyeceksiniz. Onun için buradan hep birlikte faşizme karşı omuz omuza dememiz boşuna değildir. Biz tekrar omuz omuza faşizme karşı,
omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza.
Buradan tekrar Dersim'den, biat etmeyen topraklardan sesleniyoruz. Bu darbeci anlayışınızı, bu halkın iradesini yok sayan anlayışınızı geri çekin. Yoksa biz halklar zaten mücadelemizle özgürlüğü ve eşitliği hep birlikte inşa edeceğiz bu topraklarda. Bunun sözünü verdik. Buradan tekrar sözünü veriyoruz. Ve Sayın İmamoğlu'nu gözaltına aldığınız belediye çalışanlarını, herkesi derhal serbest bırakın. Bu kararınızdan vazgeçin diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Bu saldırılara biz yabancı değiliz. Aslında yıllardır iktidara muhalefet eden, iktidarın baskısına, zorbalığına, hukuksuzluğuna karşı başta Kürt halkı olmak üzere devrimciler, sosyalistler mücadele ediyor. Mücadelemiz sürdükçe baskı ve gözaltı terörü de devam ediyor. HDK'ye yapılan operasyondan önce 24 Ocak'ta partimize yönelik de bir operasyon gerçekleştirilmişti biliyorsunuz. 34 tane yoldaşımız, eş başkanımız Deniz Aktaş dahil olmak üzere 34 yöneticimiz tutuklandılar. Tutuklanma gerekçelerinden biri Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atandığında orada ne işiniz var dedi. Yani kayyuma karşı mücadele etmek suç olduğu için bu yoldaşlarımız tutuklandılar ve gözaltına alındılar. Ve şu anda Silivri cezaevinden sürgün edilerek değişik cezaevlerine, tek kişilik hücrelere konuldular. İktidar yönetemiyor, yönetemediği zaman da kendisine muhalif olan tüm güçlere saldırılarını arttırarak devam ettiriyor. Kadın cinayetlerini önleyemeyen işçi sınıfının direnişi yerine patronlara sahip çıkanlar, sandıklarda alamadığı belediyelere kayyum atayarak gasp edenler halkın iradesi karşısında yenilmeye mahkumlar. Yeter ki biz örgütlü bir şekilde mücadele edelim. Özgürlüğü, demokrasiyi, hukuku elde etmek için, toplumun eşit bir yaşamını inşa etmemiz için adil, onurlu, demokratik bir barışı inşa etmenin yolu ortak mücadeleyi birlikte sürdürmektir. Onun için iktidar gidicidir. İktidarın gitmesini hızlandırmak için tüm emek güçlerini, işçi sınıfını, ezilenleri, başta kadınları ve gençleri bu mücadelede yer almaya çağırıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.